Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir işkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz klinik psikolog, yazar Sayın Osman Olcay Yaman. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Olcay. Pamukkale Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümünden mezunum. Klinik psikoloji alanında Kent Üniversitesi yüksek lisans yaptım. Bütüncül psikoterapi eğitimleri alıyorum, eğitimi alıyorum. Cinsel terapi eğitimi aldım. Bu şekilde psikoterapiyle içli dışlı bir serüvenim var. Böyle şimdilik.
Evet. Ve yazıyorsunuz.
Ve yazıyorum.
Yazarsınız.
Evet, aynı zamanda yazıyorum.
Yazmaya ne zaman başladınız ve sizi yazmaya yönlendiren sebepler nelerdi?
Yazmaya şiirle başladım. Lise dönemlerinde başlamıştım. O dönemlerde tabii insan biraz kimlik arayışında da olabiliyor. Belki bunun da etkisi olabilir. Yazmak hep keyifli gelmişti. Okumayı sevmiştim. Okumayı seven birisiydim. Şiirler de daha anlamlı, daha duygu yüklü olduğu için ben de duygularımı ifade etme aracı olarak, ara bir fon olarak belki de şiiri kullanmaya başladım. Birkaç kez yazınca baktım beğeniliyor falan gibisinden. Bu da beni motive eden bir güç haline geldi. Lise döneminde bu şekilde bir yazmaya başladım. Daha sonra kısa bir yazma serüvenim oldu. Daha sonra bıraktım yazmayı. Tekrar yazmaya başladım. Genellikle zor zamanlarımda, zor duygularımda yazmayı devam ettirmeye başladım. Bu şekilde de gelişen bir süreç oldu. Daha sonra daha bir bütün halde yazmaya karar verdim. 3-4 yıldır da bütün bir şekilde yazmaya devam ediyorum.
Evet. Peki mesleğinizin yazma serüveninize bir katkısı oldu mu? Karakterleri oluştururken danışanlarınızdan etkilendiğiniz oldu mu hiç?
Tabii tabii. Yani özellikle bu Kaçgın Apartmanı kitabım, romanım genellikle analiz üzerine yazılmış bir kitaptır. Şimdi şöyle, bir danışan bize geldiği zaman biz temel kimlik bilgilerini alırken nasıl bir yerde yaşıyor, kimdir, hangi mahallede yaşıyor, kaçıncı katta oturuyor, bunların hepsi aslında bize birer data verir.
Hı hı.
Buradaki datalardan biz kafamıza hipotezler kurarız. Yani Freud'un söylediği gibi gerçekliği asla saklayamazsınız. Gerçeklik insanların parmak uçlarından fışkırır, okumasını bilenler için.
Hı hı.
Psikanalitik psikoterapiye göre de zaten bu durum böyledir. İnsanların yaptığı eylemler, seçimler bunların hiçbir tesadüfi değildir ve bunların altlarında temel motivasyonel kaynakları vardır. Ve buradaki kaynaklarına göre de İnsanlar belli bir yerde oturur, belli bir katta oturur, belli bir ev düzeni içerisinde oturur. Kendi işlerindeki çatışmaların sonucunda veya kendi işlerindeki dizaynın diyeyim ben, dizaynın sonucunda dışarıya da bunu yansıtırlar. Odalarına yansıtırlar, evlerine yansıtırlar, aldıkları arabaya yansıtırlar, çevresine yansıtırlar. Bu bizim insanları analiz etmemiz için kolaylaştırıcı bir şey. Her insanlar ki bize geldiklerinde şikayetleri oluyor genelde. Yaşadıkları yaşamlarında bazı sorunlar yaşıyorlarsa bu yaşadıkları sorunların kaynaklarına inmekte biz onların nasıl bir dizaynı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Buradan çıkarttığımız hipotezler eğer doğrulanıyorsa devamında çürütmeye çalışırız. Çürütemediğimiz şey elimizde kalmaya başlıyor. Doğru bir şekilde kalıyorsa biz onların dizaynındaki yanlış noktaları bulup onlara gösterip onların kendi yaşamlarını düzeltmeleri için yardımcı oluruz aslında kısacası. Ben de romanı yazarken insandan analize değil, analizden insana gittim. Yani kafamda karakterler yarattım ve Kaçgın Apartmanı romanımda her pencere birbirinden farklıdır aslında. Ve buradaki her pencere aslında içerideki karakterlerin kendi yaşam şartlarını oluşturuyor. Kendi kişiliklerinin örüntülerinin aslında bir dışarı yansıması şeklinde gözüküyor. Buradaki pencerelerin tabii iç odaları var ve bunların aralarındaki ilişkiler var. Tabii bunları belirlerken elbette danışanların da bize kattığı çok şey oluyor. Sadece tek taraflı olmuyor bu yapı, bu çelişkiler, yapılar. Onlardan aldığım bilgiler, örüntüler, onların somut bir şekilde yaşamını yansıttıkları, bunların hepsi toparladığımda ben kişilik örüntüleriyle de birleştirip böyle bir tane roman çıkarttım. Tabii romandaki karakterler bu şekilde oluştuğu için okuyucuların kendilerine çok yakın buldukları ilişkiler, çok yakın buldukları karakterler gelme ihtimali biraz daha yüksek olacaktır.
Evet. Raflarda yerini aldı kitabınız.
Evet.
İçerikte böyle diyorsunuz.
Evet.
Peki romanınızda konuşmalara daha az yer vermişsiniz.
Evet.
Kaçgın Apartmanı ile birlikte Onlar isimli şiir kitabınızda okuyucuyla buluştu.
Hı hı.
Şiir yazmaya ne zaman başlamıştınız? Sizi şiir yazmaya yönlendiren nedenler neydi?
Şimdi dediğiniz gibi aslında konuşma diline çok az yer veriyor. Çünkü konuşma insanlar birbiriyle iletişimlerinde söylediklerinden daha çok söylemedikleri. Yani hal dili diyebiliriz. Hal dilinin ifadesi daha güçlüdür ve daha gerçekçidir. Bunun için konuşmayı biraz daha az yer verip örtük mesajlar, yabancılaşma ve yalnızlaşmanın hal dili halinde yansıtılmaya ve fantezi dünyalarındaki düşüncelere yer vermeye değindim özellikle.
Romanda da biraz önce söylediğim gibi lise dönemlerinde başladım yazmaya. Daha sonra, yani bunlar lise şiirlerim değil tabii ama daha sonra yaşamımdaki zor zamanlarımda, tek başıma kaldığımda oturup şu an bende ne oluyor buna bakma eğilimi hissettiğimde, ki zaten dinamik psikoterapinin de genelde yaptığı şey budur. Şu an bende ne oluyor? İnsanın kendi kendini irdelemesine yardımcı olur. Baktığım zaman kendi duygularımı ortaya çıkartıp ve bunu gözlemci bir bakış açısıyla ele alma ihtiyacımdan kaynaklı olarak bir yazıya dökme durumu ortaya çıktı. Keyifli zamanlarımda değil, biraz daha zor zamanlarımda yazmaya daha çok oturuyorum.
Evet. Şiir yazan, paylaşmaya cesaret edemeyen okuyucularınız için soruyorum bu soruyu.
Hı hı.
Şiir yazabilmek için duygu yeterli midir? Duygunun yanında okumak mı gerekiyor? Yaşamak mı gerekiyor? Düşünmek mi gerekiyor? İçe mi dönmek gerekiyor? Şiir yazmak isteyen okuyucularınıza neler tavsiye edersiniz?
Şimdi duygu bu işin temelini oluşturur aslında ama sadece bir duygu yeterli mi değil. Önemli olan oradaki hislerine bir bakabilmek. Yani orada ne oluyor? O duyguda kalabilmek aslında. Şimdi insanlar üzüldükleri zaman, özellikle olumsuz, tırnak içerisinde olumsuz diyorum, duygularından kaçma eğiliminde oluyorlar. Yani üzüntüsünden kaçma, acı çekmekten kaçma, hayal kırıklığına uğramaktan kaçma eğiliminde oluyorlar. Ve buradaki eğilimlerinden dolayı o duyguda çok duramıyorlar. Bu duygularına durabilmeleri lazım ve bu duygularına durmak sadece yetmiyor. Ne oluyor şu an bende ve neden bu şekilde hissediyorum ve nasıl hissediyorum'a bakabilmeleri lazım. Bunlara bakıp kelimelere dökebildikleri zaman şiir yazabilirler. Evet, şiir yazmak kolay değil. Şiir yayınlamak daha zor. Çünkü duyguların çıplaklığı bedenin çıplaklığından daha zor aslında. Bu da birçok şiir yazan kişi için direnç kaynağı oluşturabiliyor. Ama burada biraz daha mücadele edip yayınlama cesaretini gösterebilmelerini umut ederim. Onları bu anlamda anlayabiliyorum.
Evet. Peki, bir şiirinizle sonlandıralım mı programı? Bir değişiklik yapalım.
Tabii, nasıl isterseniz.
Ben sonlandırmayayım. Sayın Osman Olcay Yaman şiiriyle sonlandırsın.
Peki.
Buyurun.
Onlar kitabımdan Dava isimli şiirimle sonlandırayım o zaman. Suçlu değil biliyorum. Doğduğun şehir, içtiğin su, yürüdüğün yol. Kesiyorum hepsini. Tek tek iplerinden kendimce. O sadece bir taş. Orada seviştik diye o taş olmaktan çıkmadı. O da masum biliyorum. Ama izin var görünmese de. Sinmese de kokundala. Orada da izin var. Taşıyorlar üzerlerinde seni.
Bizden başka kim bilir kimlere şahit? Tek biz miydik ya da biz mi olacağız ya da biz olduk mu? Sen ve benden başka. Suçlu bu evren. Hem taşıdıklarıyla hem de taşıyamadıklarıyla. Biliyorum yine de fazla masumsun sadece. Masumsun evet. En az dağı, taşı kirletecek kadar. En az beni yıkacak kadar. Sen boş ver, masumsun ya. Günahları ben çekerim. Her iki tarafta da. Dağla, taşla beraber sen masumsun.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık, yorumunuza sağlık, kaleminize sağlık diyoruz.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, klinik psikolog Sayın Osman Olcay Yaman. Hoşçakalın.